Arkadaşlar öncelikle kıyafetim için özür dilerim ama gece vakti bunu paylaşmak istedim. Arkadaşlardan da gelen e, yorumlara göre e, bana en çok sorulan ve işte Dijitalevren T V tanıt lütfen, işte al eline geçir şu cihazı bir tanıt dedikleri bir cihaz. Ben de dayanamadım. Aldım cihazı. Next İnnova dört K Hybrid uydu alıcısı, e, Linux işletim sistemli ve dört K Ultra H D. Şöyle e, sağ tarafına sol tarafına biraz bakacağız. Cihazımız şöyle Next İnnova yine arkasında yazıyor. Linux, D V B S iki, Kodi, H iki yüz altmış beş, e, Dual Band sekiz yüz iki e, Wi-Fi'si var, YouTube var, I P T V'si var, Quad Core işlemcili dört K, yerli üretim Next ve yerli milli diye yazıyor. Şöyle <clears throat> arkasına bir bakayım. Zaten yaklaştıracağım. E, Linux işletim sistemli dört K U H D, dört K çarpı iki, iki K U H D, altmış F P S destekliyor. on bit kod çözme özelliği var. H iki yüz altmış beş desteği var. T K G S var. HiSilicon otuz yedi doksan sekiz M V üç bin Quad Core altmış dört bit işlemcisi. Yüksek performanslı A R M Cortex A elli üç var. bir gigabayt D D R üç RAM var. Keşke D D R dört olsaydı. dört gigabayt e, flash hafızası var. Güzel. Çok güzel. Bu gayet güzel. E, R J kırk beş Ethernet girişi var. Dahili iki nokta dört ve beş gigahertz destekleyen yine doğal Wi-Fi'si var. Güzel. E, A V çıkışı var. iki tane U S B girişi var. Optik ses çıkışı var. E, dijit göstergeli harici I R alıcı modülü var. Yani göz var. E, bilginiz olsun. Yine göstergeli ve durum ledli yüz elli dokuz milimetre ön paneli var. D V B S iki Multi Transport Stream Teknoloji M T S desteği var. D M S yani Digital Media Service ve D M R Digital Media Render desteği var. Kodi, YouTube, I P T V hava durumu var. Ve var da var. Yani e, cihazı tabii ki tamamıyla açacağız, inceleyeceğiz. Ne var ne yok göreceğiz. E, merak edilenlerin bazılarını tabii ki anlatabileceğiz ama e, bazılarını da e, YouTube amcadan dolayı gösteremeyeceğiz. Bilginiz olsun ama umarım YouTube amcanın kızmayacağı şeyler vardır. Bir cihazın kutusunu açalım. Bakalım neler var neler yok. Şimdi bir yaklaştıralım şöyle, değil mi? Şimdi bir Next İnnova cihazımızı bir açalım. dört K cihazımızı şöyle çevirelim. Öncelikle şöyle cihaz elimize geliyor. Ee, güzel. Gayet güzel bir cihaz. Plastik. E, üstü mat siyah ve sağlam bir plastiğe sahip. Önü de gördüğünüz gibi böyle parlak bir siyah var. E, camsı bir yönü var. Next İnnova dört K yazıyor. H D M I diye geçiyor. Şöyle <clears throat> yan tarafını çevirdiğimiz zaman herhangi bir şey yok. Şöyle yan tarafını çevirelim.
Diğer yan tarafını çevirdiğimiz zaman da şöyle yine bakalım. U S B girişini görüyoruz. Hani göz için bir e, giriş görüyoruz. Burada da bakayım recovery tuşunu görüyoruz. Şöyle arkasını çevirdiğimiz zaman da burada tuner girişi, L N B girişini görüyoruz. Yine bir tane iki, e, U S B girişini görüyoruz. Burada eski televizyonlar için bir A V çıkışını görüyoruz. Yine optik ses çıkışı, e, ve H D M I çıkışını görüyoruz. Burada da Ethernet girişini görüyoruz ve güç kablosu on iki volt. Bakayım. Evet, hiçbir şey yazmıyor. on iki volt. Zaten genelde bunlar da on iki volt. Uydu alıcılar on iki voltla çalışıyor. Şöyle bir kullanma kılavuzu var. Şöyle hatta güneşi biraz azaltayım. Şöyle görün. Şöyle bir kullanma kılavuzu var. Yine bir çıkartalım. Next'in klasik kumandası. Yani aslında yeni cihazlara böyle daha değişik bir kumanda çıkartılabilir. Hepsine aynı kumanda bilmiyorum ne kadar hani mantıklı. Sanırım bir tanesinde farklı bir kumanda çıkmıştı ama yine, e, Innova'da normal orijinal kumandası. Eski klasik kumandası. Şöyle adaptörümüz var. E, on iki volt bir buçuk amper. Yani ben çok da yaklaştırayım ama evet. E, oo, güzel. Bu sefer yaptık. Bir tane <clears throat> şöyle H D M I kablomuz var. Bir tane de yani eğer cihazı, e, isterseniz televizyonun arkasına taktığınız zaman, e, numaratik kablo, e, kabloyla bağlıyorsunuz ve, e, işte cihazı televizyonun arkasına ya da duvara yapın. Sonrasında böyle bu yolla kumanda edebiliyoruz. Kumandamız iki tane ince kalem pille çalışıyor. Şöyle hani sadece kapağını açıp göstereceğim. İki tane ince, ince kalem pille çalışıyor ve başka bir şey yok. Bir cihazımızı takalım bakalım neler var neler yok bir görelim. Cihazımız ne kadar hızlı, e, ne gibi özellikleri var, e, teması nasıl, onlara bir bakalım değil mi? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Next İnnova dört K Hybrid cihazımızı açtık. Şöyle öncelikle bir menüye girelim. E, menümüz gayet güzel, keyifli bir menü. Kullanımı kolay, rahat bir menü. Şimdi bir ayarlara girelim. Burada dil ayarları var. Şöyle tek tek gezelim. Audio video çıkış ayarları var. Ee, burada gördüğünüz gibi iki bin yüz altmış p altmış Hz'e kadar, e, bir çözünürlük var. Bu da güzel. En düşük çözünürlük de var. Yani, e, eski televizyonlarınızda da çok rahat kullanabilirsiniz. Otomatik kare hızını etkin ya da, e, etkin olmayarak kullanabilirsiniz. Şöyle ben menüyü geçeyim. Yani siz görün. Yani çok fazla anlatabileceğim burada bir şey yok. Zaten bunlar otomatik gelir. O yüzden de çok ellemenizi gerektiren bir şey yok. Sadece televizyon ekran ayarını yapabilirsiniz. Burada H D M I çıkış ayarını burada söyleyebilirim. Ee, mesela Full H D ise dört yüz kırk dört kullanabilirsiniz. Ee, bu eğer dört K ise dört K'da farklı olur. Ellemeyin yani buradaki ayar o zaman. Televizyonunuz R G B destekliyorsa R G B'yi de seçebilirsiniz. Burada H D M I Cache de var. H D M I Cache'i, e, etkin yapabilirsiniz ya da yapmayabilirsiniz. H D M I H D R, Dolby, H D R on. Bakın burada hani şeyler, renkler değişiyor. Ve auto yapabilirsiniz.
O S D ayarlarımız var. Yani televizyonun, cihazın menüsüyle ilgili ya da e, cihazın önündeki ışığıyla ilgili belli şeyler var. Bunu da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Yedekleme ya da geri yükleme var. Zaman ayarları var burada. E, internet saati, T R İstanbul. Güzel. Bu da çok güzel. Ben T R Avrupa İstanbul'u gördüğüm zaman hoşuma gidiyor. Yani Türkiye'deki bir cihazın abi Türkçe olması lazım. Yani şurada İstanbul'u görebilmemiz gerekiyor. O da güzel. E, çocuk kilidimiz var. Yine dört tane sıfırdır. E, ön panel ayarları var. Diğer ayarlar var. Diğer ayarlara girdiğimiz zaman da buraya hani en azından şöyle ön panel ayarına girdiğiniz zaman da hani uykudayken ya da açıkken nasıl olsun, hani beş, beşe kadar aydınlatabiliyorsunuz ya da düşük yapabiliyorsunuz. Ee, diğer ayarlara girdiğimiz zaman kumanda, e, I P T V tuşu, uygulamalar ya da başka bir şey yapabiliyorsunuz. Burada seçebiliyorsunuz. Şöyle görelim. Ee, sinyal ölçeği normal ya da detaylı. Ben detaylı seviyorum. Otomatik uyku, uyku modu, hani belli bir saatten sonra kapatsın, açsın kendisini. Uyku modu derin. F T P sunucusu, internet E P G. Bu da var zaten, güzel. Enerji kesintisinden sonra açık. Bunu da kapalı yapabilirsiniz. Yani mesela <clears throat> elektrikler gitti geldi, onunla alakalı herhalde. Web arayüzü açık. E, Multimedia Play normal, otomatik, normal, otomatik. Otomatik yapalım. E, tarama geçmişini temizle. E, Make Header, Box modu, Stalker modu, bunu seçebiliyorsunuz. Dahili Wi-Fi açık ya da kapalı yapabiliyorsunuz. Bu da güzel. Dahili Wi-Fi'si dahili. Burada buraya giremiyoruz. Anlatmıyorum burayı. Fabrika ayarları var, yine dört tane sıfır. E, sistem bilgisine girdiğimiz zaman da İnnova dört K olduğunu, oluşturma zamanı, işte hot hardware versiyonu, software versiyonu vesaire vesaire, işte bilgileri buradan görebiliyorsunuz. Ee, buradan bir çıkalım. Yine ağ ayarlarına girdiğimiz zaman ağ durumunu burada kablolu, kablosuz. Ya ben ne tanıtmıştım, buna çok benziyordu geçenlerde ya. Kafam gitti. Ee, şöyle Wi-Fi'ye girdiğimiz zaman da listeyi yenile diyelim. Heh. Buradan görüyorsunuz. Hemen beş gigahertz'de fiberin gördüğünüz e, Dijitalevren T V YouTube'unda. Ben iki nokta dörde yavaş, beşe hızlı diyorum ama iki nokta dört aslında daha stabil çalışıyor. Bunu da bilin. Yani Wi-Fi beş çok iyi diye bir şey yok. E, Wi-Fi beşi kısa mesafede kullanabilirsiniz ama iki nokta dördün e, frekansı daha uzaklara erişebiliyor. Yani eğer cep telefonunuzu beş gigahertz'e bağlayıp on metre uzağa gittiğiniz zaman bağlantı hızınız düşebilir. Bilginiz olsun bu konuda. E, Wi-Fi ayarlarını buradan görebiliyoruz. V P N ayarı var. Ağ dosyaları ile ilgili e, D L N var. Yine kuruluma geldiğimiz zaman zaten genelde aynıdır. Uydu ayarlarına giriyoruz. Bakın burada hızlar e, şeye de benziyor. Hmm. Titan'a da benziyor. Sangete Titan. E, birçok cihaz var böyle ya. Birbirine benzeyen. Bunun dört K'sını yapmışlar. Yani biraz daha geliştirebilirlerdi diye düşünüyorum cihazı. Birazcık yavan kalmış bence. Buradan T K K S'yi de başlatabiliyoruz. Bu da güzel.
Anten ayarına girdiğimiz zaman da burada e, benim sinyalim bu arada düşük, bilginiz olsun. E, merkezi sistem bir ayarlatmamız gerekiyor. İşte bakalım. Şimdi şurada mesela hmm, on iki bin dört yüz yirmi üçe getirelim. Bu bizim network frekansıdır. Aklınızda kalsın. Yani bu yirmi iki ya da yirmi üç, onu kafanıza takmayın. Yani bir aşağı bir yukarı. Bakalım. Evet. Yani <clears throat> yani tuneri birazcık e, çok hafif düşük geldi bana işin açıkçası. Mesela normalde ben Dreamstar A beşte taktığımda eğer şu an havada bir şey yoksa e, burası yetmiş altıda falan oluyordu. Biraz daha yüksek oluyordu ama yine e, sonuçta Next düşük e, seviyede bile çalışan bir cihaz Next'ler. Yani o yüzden de bir şey diyemeyeceğim. Burada işte tarama yapabiliyorsunuz, arama yapabiliyorsunuz ya da T P listesini info tuşuna basarak da şu şekilde görebiliyorsunuz. Burada da düzenleyip silip ekletebiliyorsunuz ya da işletebiliyorsunuz. Ee, şuradan T P listesine zaten girmiştik. Uydu ismine göre kanalları siliyorsunuz ya da tüm uyduları da silebiliyorsunuz. Kanal düzenlemeye geldiğimiz zaman şöyle girelim. dört tane sıfır. Burada e, sırala, seç, seçim kaldır, sil, kilitle, taşı, favori ekle. Yani toplu taşıma var herhalde. Şöyle infoya basalım bir. Hmm. Seç, seçimi kaldır. Seçiyoruz. Yeşille seçiyormuşuz. Ben de okey ile seçmeye çalışıyorum. Allah'ım yarabbim. Neyse. Yani genelde tabii ki e, hep okey ile taşı, seçtiğimiz için. Şimdi buradan da mesela şuraya taşıyalım. Infoya tıklayalım. Evet. Inf, I N F artı info değil mi? Özür dilerim. I N F artı diye bir tuş varmış. Ve e, buradan buraya taşıyabiliyoruz. Yani üste taşıdığınız zaman da hani en üste taşıyor. Şimdi bunu tekrar mesela şöyle sonlara doğru alabiliriz. Inf tuşuna basıyoruz. Üste taşıma. Şuraya taşı. Okey. Yani istediğiniz yere taşıyabiliyorsunuz ama biraz zor. Yani normalde okey ile seçim yapabiliyorduk. Yani taşımayı da başka bir şeydi ama burada I N F tuşu var. Kumandada, bilginiz olsun. Yani I N F tuşuyla yapıyorsunuz. E, bu arada şifreli kanalda <laughs> e, hemen şöyle geçelim. E, şeye geçeceğim zaten. Hani <clears throat> nedir o? Yani kanal hızını, e, geçiş hızına falan da bakacağım zaten. Şimdi burada tüm kanalları silebiliyoruz ve uydu ismine göre kanalları da silebiliyoruz. Bizde sadece TürkSat var, bakalım. Başka bir şey. Yani burada <clears throat> ben ellemiyorum bunları. Dursun. Belki sattığımız zaman hani arkadaşlardan birisi kullanır.
Yani e, test edebilir. Ya da silelim ya. Boşuna durmasın. Arkadaş kendisi kurcalasın, daha iyi olur. Öyle. Heh. Evet. Daha temiz olur böyle. Tertemiz bir kanal listemiz oldu. Timer var burada. E, timer'da burada söyleyeyim size. Mesela buradan ekliyorsunuz. Değiştir, açık, kapalı. E, tipi kayıt ya da hatırlatma yapabiliyorsunuz. Şöyle. Mesela kanalı diyelim ki akşamleyin saat sekize geleceksiniz. Hemen hızlıca kanal açılsın istiyorsunuz. E, o zaman işte siz saat sekize geldiğiniz zaman hangi kanal açmasını istiyorsanız tak diye açıyor. Hatta başlama süresini buradan görüyorsunuz. Ya da eve gelemeyeceksiniz ama e, bir işte yayını izleyeceksiniz. Bir dizi olur, haber olur, başka bir şey olur, belgesel olur, maç olur. Burada o zaman kayıt seçiyorsunuz. Hangi kanalsa onu seçiyorsunuz. İşte başlama süresini altmış dakika ya da doksan dakika her neyse bunu da belirliyorsunuz ve modu da bir kez yapıyorsunuz. Gel, siz gelmeden o cihaz açılır. E, kaydı yapar ve sonrasında da durdurur. Ama e, büyük ihtimalle şunu soracaksınız, nereye kaydediyor? Tabii ki U S B takmanız lazım. Cihazınıza U S B takmazsanız e, bu kaydı yapmayacaktır. Bilginiz olsun. P V R ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. İşte altmış dakika, doksan dakika, yüz yirmi dakika gibi. Depolamayı buradan tabii ki U S B olması için seçemiyoruz. İşte burada da C A M ayarı var. Oscam ve e, T H C A M'i destekliyor. E, ve bilgiler de e, altta zaten tarayıcıyla girip yapabiliyorsunuz. Belli şeyleri <clears throat> buradan oluşturabiliyorsunuz. Bazı menü geçişleri arasında birazcık e, yavaşlık var. Bekletiyor. Bilginiz olsun. Ah! Görmedim dediğim bu. Metin şaşıracak. Metin! Metin gel bak gel. Şimdi buraya bir bakalım. Bekleyin lütfen. Evet, burada e, Next'in e, I K S'si de var. Ama e, aktif değil. Sanırım onunla ilgili bir şey yapacaklar. Çalışma yapmışlar. Şimdi burada A ayarını göstermiştik. Ayarları göstermiştik. E, kurulumu gösterdik. Bu arada Netflix'te var cihazımızda. Xstream var. Ve P, e, burada da kayıtları görebiliyorsunuz. Şimdi şöyle bir <clears throat> kurulum YouTube'a da gelelim bir bakalım. Ben bir durduracağım. Şimdi <clears throat> bazı telif hakkı falan vesaire olmasın diye yine kanalımıza geldim ben tarama yapıp. Şöyle bir mesela <clears throat> neyi tanıtmıştık şurada. Mesela SunPlus Spikes'i e, açalım. Reklam çıkacak. Bu arada e, yüzümü kara çıkarttı. Next'in Innova'sının I K S'si varmış ama aktif değil.
Dijitalevren T V'ye hoş geldiniz.
Sanırım satın alıyoruz ya da başka bir şey.
Bugünkü cihazımız SunPlus Spy X Wi-Fi ve sponsorumuz Güvendiren Elektronik.
E, onu da aslında bir bakmak ve görmek lazım. Evet, Celal Yaman Güvendiren.
Anahtarı zaten şöyle yanına koyacağım.
Alışverişi düzgün bir şekilde, güvenli bir şekilde alışveriş yapabileceğiniz bir site ve arkadaşımız Celal Yaman Güvendiren telefon numarasını da bırakacağım.
Evet, bu arkadaştan alışveriş yapmak isterseniz kesinlikle çok rahat olun.
Ve kendisi hem N on bir'de hem Trendyol'da ve birkaç yerde satışını yapıyor.
Burada hepsini izleyebilirsiniz. Yani peki şöyle bir bakalım.
Kendisine güvenerek alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar.
Ee, kaç izleyebiliyoruz?
Şimdi e, hatta şöyle yapacağız size.
Mesela
Sunplus, SpaX, Wi-Fi, H D cihazları tanıttıktan sonra hem aktif edecek cihazı ve böylece size çok uygun fiyata içinde güvende ve güvenli olacak ve e, böylece güvenli bir şekilde alışveriş
Linux cihazlarda böyle bir şey mi acaba? Elvin hocam bakın, izlediğiniz zaman göreceksiniz. Bunu size soruyorum. Normalde bin seksen P'ye görebilmemiz lazım ama burada niye bin seksen P'yi görmüyoruz? Tanıttığım birçok cihazda biliyorsunuz biz burada bin seksen P'yi görüyoruz ama burada göremedik. Next Linux işletiminde. Şimdi buradan bir çıkalım. Ben hani yedi yüz yirmi P'yi gördükten sonra zaten YouTube konusunda bir yorum yapmıyorum. Ee, inşallah başka arkadaşlar bunu görür mü bilmiyorum. Benim televizyonum bu bin seksen p Full H D ki biliyorsunuz birçok tanıtımda normalde ben Full H D göstermiyorum. Club Online T V diye bir uygulama var ama şu an için herhangi bir veri yok. Uygulamana geldiğimiz zaman da YouTube, işte Stalker, Tuner, webtv, Netflix, Kodi, e, Xstream, YouTube Kids gibi ya da e, burada kendi uygulamalarınızı yükleyebileceğiniz bazı şeyler var. Hani uygulama derken uygulama değil, e, dosyalarınızı yüklemek. Burada Next I P T V var. Free, e, bunu da kullanabiliyorsunuz bir yıl boyunca. Ya da işte, e, ne veriyorsa firma ona göre referansı firma arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani bizim <clears throat> yaptığımız bir şey değil. İşte uygulamalarda içerisinde de ayrıca farklı şeyler var. Mesela şuraya girdiğimiz zaman Web T V'ye giriyorsunuz. E, ya da şurada, e, web portala giriyorsunuz mesela. E, burada tabii BeConnect, Puhu, yani gerçekten güzel şeyler var. E, Exxen var. E, Tot var mı bakayım? E, Tot var evet burada. Exxen var. E, güzel. Hepsini toplamış. Blue T V var. Turkcell T V var mı? Evet, Turkcell T V de var gördüğünüz gibi. Yani ben gözden kaçırabiliyorum. Gayet güzel. Hani hepsini toparlamış. Bu da güzel. Hava durumu var bu arada. Hani hava durumlarını da buradan görebiliyorsunuz. İstanbul ama bu, e, bu Ankara olarak seçebilirsiniz. Bu İstanbul'da kalmış. İst-, istediğiniz ile göre yapabilirsiniz. Hani burada <coughs> okey seçiyorsunuz. Mesela Ankara, Türkiye diyorsunuz. Çok da hızlı. Güzel yani. Hemen anında size veriyor. Bu da çok güzel. Bunu da beğendim. Ee, cihazın görüntü kalitesini ve kanal hızını soracaksınız. Tabii ki bu biraz göreceli bir durum. Ee, şimdi bir şöyle bir geçelim. Hani hızlıca. Yani kanal geçiş hızı harika. T R T dört K'yı görüyorsunuz. Yani, e, Oskam'da da kanal geçiş hızları gayet güzel. Yani ben donarak geçiş yapmadığım için karartarak geçiş yapıyorum. Ee, kesinlikle çok güzel. Bir de şimdi şöyle bir şey var. Orayı da size göstereceğim. Hızlı geçişte birazcık yavaşlıyor. Ben hani tıkır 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 geçsin diye yaptım ama. E, şimdi kanal listesini açtınız. Mavi tuşa bastığınız zaman mesela, e, farklı görüntüler alabiliyorsunuz böyle. Gördüğünüz gibi listeyi değiştirebiliyorsunuz. <clears throat> Ben listeyi bu şekilde seviyorum. Gayet güzel bu şekilde.
Yani e, cihazın görüntü kalitesi olarak hani birçok cihaza göre iyi diyebilirim. Yani beni ne kadar tatmin etti onu bilemiyorum. E, ama cihaz çok güzel. Hani kullanımı, dört K olması, e, belli özelliklerin olması bence çok güzel. E, cihazı almak isteyenler için şöyle bir şey söyleyebilirim. E, cihaz hem işte Netflix'i var, uygulamaları var vesairesi şu bu. Komplike bir cihaz. Hibrit'in e, özelliği bu. Hepsini bir arada toplayabilmek. Ama harbiden çok güzel toplamışlar. Belki daha da geliştirilebilir yazılımsal olarak ve çok daha iyi olabilir bu cihaz. Yeter ki destek verilsin. Yani Next buna cihaza destek verirse bence bu cihaz harbi çok güzel bir cihaz. Ee, ve hani Next'in her zaman biliyorum yazılımsal olarak e, cihazların arkasında duruyor. Bunun da durursa bu cihaz bence muhteşem olur diye düşünüyorum. Umarım e, tanıtımı beğenmişsiniz. Hani çok fazla da neyi tanıtayım diye bakıyorum böyle e, düşünüyorum. Ama tanıtacak çok da bir şey kalmadı. Umarım e, beğenmişsinizdir videoyu. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayınız. Kanalımıza yeni geldiyseniz ya da buradaysanız, hep izliyorsanız ama abone olmadıysanız lütfen kanalımıza abone olmayı, <clears throat> videolarımızla arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Dijitalevren T V'de kalın.